Selam dostlar, nasılsınız? İyisiniz? Umarım keyifler yerindedir. Bugün lan diye bağırarak giremedim ve bir şey diyeceğim de bu paraşüt gerçekten çok sıkıntılı. Oyunda bug mı var, ne var bilmiyorum ama sürekli hasarlarım sayılmıyor. Aynı şekilde paraşüt böyle yavaşlıyor, karakter yavaşlıyor. Çok garip. Ee, videoyu biraz gece vakti çekiyorum. O yüzden çok fazla ses yapmamaya çalışıyorum. Agam merhaba, merhaba. Tamam, sen orada can toparlaya dururken ben de hızlıca geleyim ya yanına. Öyle şimdi seni korkuttuk, devamını getirmesek olmaz değil mi? Bir dakika, bir dakika. Abi ulan botlar sizi. Gel buraya dur. Bot iyi oldu. Kill verdi bana. Bak o böyle değil. Senin yaptığın gibi değil. Benim yaptığım gibi olur. Hayır. Oy dur la dur. Ne oluyor la? Oğlum. Ona ne avradın? Oğlum adamlar kafayı yemiş. Abi burada ne oluyor? Allah aşkına. Ne yapıyorsunuz ya? Aa. Ya bir gidin. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ne oluyor oğlum? Oğlum şu çatıdaki adama sıkayım. Ne yaptın? Muska mı yazdın? Bak bir de kaçmaya çalışıyor. Lan. Hayır. Ay. Bakayım başka kimse var mı? Abi benim şu bulunduğum bina hala dolu. Aa, burası da doluymuş. Ya benim kilimi çalmaya utanmıyor musun sen? Tamam ama M dört verdiğin için affediyorum seni şu anda. Yani eğer bu M dördü vermeseydin affetmeyecektim kesinlikle. D P ile ne zamandır oynamıyoruz. Bir de D P alayım. D P ile yaparım birazcık şeklimizi. Ya şu an Toki bittiğini düşünmüyorum. Toki bence bitmedi. Skull'a bir bakayım dedim ama. Şimdi bir çatıya çıkacağım. Çatıda birazcık gözlem yapmamız lazım. Aynen ama şuraya dikkat etmem gerekiyor. Geçen oyun oradan öldüm. Yani Skull'a bakayım dedim abi. Arkadan gram ses vermemiş bana. Aynen gördüm. Dünyanın en kötü spreyiydi.
Tamam. En azından pat patla öldürdük. Şimdi başka kimse yok mu ya? Tamam, oynayacağım şimdi oraya. Bir dakika. Şimdi bir dakika, temkinli olmak istiyorum şuraya karşı. Aynen. Abi ya. Bir şeyler denedim ama. Lazer olsaydı Allah'ına kavuşturmuştum onu. Ama dua etsin lazerim yok. Şimdi şu agama oynayacağım. Ama önce şu taraftan rushlamam lazım. Oğlum sen beni nereden görüp de sıkıyorsun lan? Hile mi var sende? Bir insan benim binama neden sıkar ki? Bak bak şu binaya geçmiş.
Marked a location.
Bir dakika, gördü beni herhalde. Gel buraya gel. Bak bak bak, çokça bomba attı ki giremeyeyim diye. Al sana bombalar. Aynen. Her zaman öyledir. Hep buraya gizlenirler. Yani sizlere de tavsiye, böyle yakın mesafelerdeki fightlara gireceğiniz zaman böyle birinci şahıs moduna çekerseniz sizler için daha iyi olur. Şimdi burada da birileri vardı ama ulan her yeri sisledik anasını satayım. Gözükmüyor da. Bakıyorum ama. Agam göstereceğim mi? Ya sen de bir git. Sanırım K N T'si var. Ona güvenerek işler yapıyor ama. Abi bence hile. Bak sıkarak çıkıyor bu ya. Hile misin neyse, kafayı yedin sen ya.
Bir şey diyeyim mi? Bana dalga geçiyor bunlar. Evet, soldan sesler var. Yani amaçlarını gerçekten bilmiyorum. Ama rushlamayacağım onlara. Yani ben pek güvenemiyorum bu arkadaşlara. Şurada bir kardeşler gördüm. Bunun diğerisi nerede bilmiyorum. La yerinde dur. O ne kadar hasar yedin lan öyle? yedi yedi doymadı, ölmedi. Hani videonun başında demiştim ya, bugün bir hasar bug'ı gibi bir şey var. Yani anlam veremedim gerçekten. Çok fazla vurmama rağmen bu kardeşimiz, tabii kaç kişiler bilmiyorum. O şu anda burada ama. Heh. Tamam bak, bu da bayıldı. Diğerleri nerede gerçekten bilmiyorum. Tamam. İki baygınları var. Diğerini zaten bitirdim. Tamam. Bunlar ne yapıyor? Bunlar ben dalga geçmeye hala devam ediyor mu yoksa rushladılar mı bunlar bana? Evet. Sonuncuları da şurada bir yerde. Yani oraya oynarsam acaba sonum olur mu? Hiçbir fikrim yok. Bir şey değil mi? Aşağıda sesler var. Aynen. Bu zıpırlar değil mi lan? Bunlar school'daki zıpırlar. <laughs> Hıyar ağalara dalga geçiyordu benimle. Ne oldu lan? Geçtiğiniz dalganıza değdi mi? Hıyar herifler sizi. Bir de var ya, utanmadan rushlamışlar beni ya. Aa bir dakika, bot gelmiş.
Bir daha öyle hareketler yapma. Oy, ağaçtaymış. Vallahi billahi Allah'ıma kavuşurdum ha. Harbi diyorum, Allah'ıma kavuşurdum. Bu verilmiş sadakamız varmış gençler. Şu anda hangi ağaçta olduğuna dair hiçbir fikriyatım yok. Şimdi sadakamızı iyi değerlendirmemiz lazım. Bak hele bak. Oğlum bu beni bir yerlerden görüyor lan. Ne? Ne alaka? Bak bak. Tamam, bu da gitti. Şimdi bu K N T'li hıyar ağası nerede? Şuraya molotof atmak istiyorum. Gel bebeğim. Bak salak gibi çatıyı saldım onlara. Ay ay. <laughs> İşte bak, zeka budur abi. <laughs> Ya bir şey diyeyim mi? Neyse tamam, daha fazla konuşmak istemiyorum ya. Ya şimdi bu şuradaki nerede Allah aşkına? Ay. Bak yine sadakalar sad- gördüm seni. E şimdi kim kurtaracak seni benim elimden? Nerede lan bu? Bir dakika. Ya bak şuradaki çocuk var ya, benim çok fena sinirimi bozmaya başladı ya. Arkadaki. A V M'ye de vuramadım ya, çok güzel şey yapıyor. Canım hiç full olmadı ya. Tamam, üç yelek de buldum. Bak bu kankaların intikamını almak istiyor, ben size diyeyim. Şurada. Ama ben o intikamı aldırmayacağım. İşte o intikamı aldırmayacağım dedim ben sana agam.
Neyse. Dur lan, artistik yapayım derken yanlış tarafa gidiyordum. Şuradaki aracımızı alıp bir an önce gidelim abi. Yani nereye gideceğiz bilmiyorum ama TOKİ'yi darma duman ettim gerçekten. Toki'de yirmi kill nedir ya? Şimdi artık ayrılma vakti geldi. Artık şu Toki'den kopalım birazcık. Agalarım benim. Toki'nin içinden geçtik. Şu çocuk zorladı beni. Bayağı bir zorladı. Ee, yani beni öldürse gerçekten hakkıydı. Vedat'cığım gerçekten tebrik ediyorum agam seni. Yani Toki'den <laughs> ayrıldığımızda hayatta beş kişi vardı. yirmi beş kilo ulaşabilirdim ama şu anda sadece yirmi üç kilo ulaşabileceğim. Her neyse dostlarım, buraya kadar izleyip like atıp abone olmadıysanız like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca sizlere bir sorum olacak. Videoları her gün mü istersiniz yoksa iki günde bir gelmesi iyi midir sizin için? Yani bunları da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Hatta saati de söyleyin abi. Yani öğlen on ikide mi atayım yoksa akşam beşte mi atayım, kaçta atayım? Hani yoğunluk kaç olursa o saatte atacağım. Şuna da bir A V M atacağım. İnanmıştım be. Vallahi billahi o vuruşu alabileceğime inanmıştım. Bir dakika. Diğeri nereden sıkıyor? Bir dakika ya. Sen kafayı mı yedin? Vallahi kafayı yemiş bu çocuk. Ya iki body attık ama iki body de iyidir. Kö- çok kötü değil. Şimdi adamların spreyi ise dümdüz gitmek istemiyorum. Böyle birazcık çaprazlama gideceğim. Büyük ihtimalle son squad team'e denk geldik. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Orada bir yerde. Şu bombayı tutar mısın? Canım benim tutmak istemiyor. Yani ölmeme yemini etmiş. Ölmemek için dilen, direndi resmen. Ulan şu şekilde rushlasam mı? Bilmiyorum ama. Ula. Tamam agam, heyecan yapma. Aa, son kaldı. Tamam, sonuncuları da evde. Sana da bir şuna bir A V M tatlı gider. Bakalım tava gidecek mi? Vallahi araç bende. Sen bilirsin.
Keyfin bilir. Hadi. Abi bir şey diyeyim mi? Ya herro ya merro. Yani ben onu alanda bırakarak ölmesine razı gelemem. Aynı şekil. O da beni bırakıp alanı ölmeye razı gelemedi. Sağlık olsun. Şu birinciliği şöyle şuraya dikelim. Vallahi gençler Toki'nin içinden geçtik ya. Çok zorlu ve güzel bir maçtı. Akıl dolu şeyler de yaptık bu arada. Aynen, çık bakayım babacım şöyle. Pozumuzu da verelim en tepede. Canlarım benim, yirmi üç kille üç bin altı yüz yirmi dokuz hasar vermişiz. Yani otuz altı kile bedel bir hasar. Bayağı güzel bir maçtı. Her neyse, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Videonun ortasında da dediğim gibi her gün mü video gelsin yoksa iki günde bir iyi mi? Video saatlerinde söylerseniz on ikide mi atalım, beşte mi atalım? Tahmini bir saat söyleyin. Çoğunluğa göre karar vereceğim ve artık ona göre hareket edeceğim. Instagram adresim quentepubg. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.